Müge Anlı'nın gündem olan Habibe olayı mutlu sonla bitti. Habibe evlendi. ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında uzun süredir işlenen ve izleyicileri derinden etkileyen Habibe'nin hikayesi mutlu bir dönüme girdi. 2005 yılından beri kayıp olan annesi Nezaket Uyur'u bulmak için programa katılan Habibe acı dolu geçmişine rağmen önüne umutla bakmaya devam ediyordu. Nezaket Uyur'un yıllar önce kayınbiraderleri tarafından tecavüz edildikten sonra öldürüldüğü ortaya çıkmış. Bu vahşetin ardından Habibe ve kardeşleri oldukça zor zamanlar geçirmişti. Özellikle babaları ve amcalarıyla yaşadıkları travmalar izleyicileri derinden etkilemişti. Annesiz kalan ve zor bir çocukluk geçiren Habibe tüm bu süreç boyunca güçlü bir duruş sergileyerek izleyicilerin takdirini kazanmıştı. Ancak Habibe için yeni bir sayfa açıldı. Uzun zamandır özel hayatıyla ilgili sessiz kalan Habibe dün akşam düzenlenen görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Sosyal medyada da yankı uyandıran düğünde Habibe'nin mutluluğu dikkat çekti. Gelinlik içinde göz kamaştıran Habibe hayatının en mutlu günlerinden birini yaşadı. Düğün görüntülerinde Habibe'nin gözlerindeki umut ve sevincin izleyicileri duygulandırıldığı görüldü. Davetlerin arasında eski dostları, aile dostları ve programın takipçileri de vardı. Düğünde Habibe'nin ve en büyük destekçisi kardeşleri oldu. Onlar da Habibe'nin mutluluğuna ortak oldu ve duygusal anlar yaşandı. Düğüne katılan konuklar Habibe'nin yaşadığı zorlukların ardından bu kadar mutlu olmasının kendileri için de ilham verici olduğunu belirttiler. Daha önce programda yaptığı bir açıklamada buradan çıkınca psikoloğa gideceğim diyen Habibe yeni hayatına mutlu mutlu başlamak istediğini söylemişti. Yaşadıklarını geride bırakmak isteyen Habibe artık yeni bir geleceğe adım atmaktan dolayı büyük bir heyecan duyduğunu belirtti. Mutlu gününde yanında olan sevdikleriyle birlikte doyasıya eğlenen Habibe düğün gecesinde dansları ve neşesiyle herkesin yüzünü güldürdü. Müge Anlı ve ekibi de Habibe'nin bu yeni başlangıcını kutlayarak ona mutluluklar diledi. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen ayakta kalmayı başaran Habibe izleyicilere de umut dolu bir mesaj vermiş oldu. Onun gücü ve dirayeti pek çok kişiyi derinden etkilemişti. Artık yeni hayatına adım atan Habibe geleceğe umutla bakarken izleyiciler de onunla mutluluğuna ortak olmuştu. Düğünün ardından sosyal medyada da Habibe'nin mutluluğuna dair birçok paylaşım yapıldı. Takipçileri ve izleyiciler Habibe'nin hayatında yeni bir başlangıç yapmasının geçmişindeki acıların gölgesinden sıyrılmasına vesile olmasını diledi. Pek çok kişi Habibe sonunda hak ettiği mutluluğu buldu diyerek onun için iyi dileklerde bulundu. Habibe'nin düğün görüntüleri binlerce kişi tarafından izlendi ve beğeni yağmuruna tutuldu. Bu mutlu haber Habibe'nin yaşadığı tüm acılara rağmen yeniden ayağa kalkabileceğini kanıtladı.
Onun hikayesi birçok kişiye umut ışığı olurken yeni hayatında ona mutluluklar diliyoruz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.